Hertz'i de değiştiriyor ya.
A F K morlu kim? Apo oyna.
Apo mor sana hiç yakışmıyor.
Abi.
Oğlum çok iyi flash attım. Koş. Kör oldular zaten. üç lan orası.
Var da var.
Amına koyayım ya. Ben niye öldüm şimdi? Gene başladık amına kanka kanka.
Bu bir. Nice var.
Ninja.
Ortada da var.
Abi Ninja low, Ninja low. Helal. Short last. Plant alalım. Aldın Umut'um sende. O ne lan?
Bir amına.
Şey mousepad buff'ı mı diyelim biz ona?
Adamın, adamın amına koyarım ha.
Nasıl lan?
Böyle.
Yarın hatta yayınlı olmak. Dal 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 dal.
Hangi oyuncu?
Oğlum benim F P S'im smoke'ta falan iki yüze falan düşüyor kanka.
Burada bir yerde şuralara bak.
A K düşürdüm, alın ama.
Ben niye çıkamadım lan?
Piklemiyorlar bak, şurada ve şurada duruyorlar.
Apo niye A F K'sın ya?
Hangi enayi öldü? Beyler bomba kuracaksınız yani.
Abdullah. Abdullah.
Hamdullah.
<laughs>
<laughs>
Sesim geliyor mu?
Hamdullah.
Short beyler.
O ne amına koyayım ya? Low H P, A- A K M al.
Apo short arkala. Apo nereye gidiyorsun am?
Ay, A K'ler gitti.
Arda koy cebine iki tane A K koy. Atarsın diye.
Deagle'ı aldım, Deagle'ı.
Ya senin sırtına sırtına.
Oğlum dört kişiden mermi yemişim amına koyayım.
Ersin bir M dört at ya.
M dört mü?
M dört mü? Ne M dört abi?
Ya yakalırsın işte.
Fazlo yere bir keleş bıraksana be.
Attım kanks.
Lan.
Bana
Çekemedim ama.
<laughs> Ne
lan.
<laughs>
oldu oğlum? <laughs>
Al lan.
Heh, sesim geliyor mu diye sordum.
Ne bağırıyorsun?
Buradasın hocam, buradasın ya.
Ayarları ayarladım.
Buradayım, buradayım. Her yerim yerimde.
Fazla verdim smoke'unu.
Oğlum.
Görüm amına koyayım.
Smoke'unu mu verdin? Smoke aldık.
Geçti.
Oy.
Lukos gel gel gel. Bombayı al devam et. Gel benden bombayı al devam et.
O nasıl smoke?
Bir bomba atıldı. Mid bomba atıldı ha.
Ersin arkayı vurdu.
Körüm.
Oğlum bu nasıl smoke ya?
Allah flash'ım çok kötü, pardon.
S S G var lan.
Görüm.
Buralara bakmayın. Arkası bende.
İçemeyiz ki abi sayda.
Bir tane site içi var. Site içi var. Site içi de var oğlum.
Allah! Mid, mid, city, city, city.
Ay aman. Short böyle. Bir canı var.
Gözlerim var ya.
Bir canı var.
Kan, kan revan içinde gözlerim.
Sigara var derim ya.
Hani bir can yavşak.
Oğlum vursana. Bir canı var.
Yap.
Ya manyak duvar duman oldu amına
Ay,
Bir canı vardı ama.
koyayım.
yaprak bu. Ya sadece bir şey söyleyeceğim birader. üç el geçti, adamın hasarı sıfır.
Dayı ekranı daha yeni ayarladım.
Ha pardon,
Sakin.
At
pardon.
Bana bir A K be.
bombayı, at
Fazla.
Pardon dayı.
bombayı, at bombayı, koş.
At, at bombayı.
Koş beye, koşar.
Bak nasıl ölüyoruz şimdi beş kişi seri seyret.
Bombayı vuranı çöz.
Lower'a bakıyorum.
İyi, ben öyle tribe giriyorum.
Herkesin sesinde sıkıntı yok ne demek ama.
Şeye geldim lan.
Sağ.
Aa.
Herkesin sesinde sıkıntı yok.
<laughs> Girmesek mi ya? Oh.
Girme girme oraya gel.
Kanka S S G var. Pikleyemiyorum.
Oy otuz bir can kaldı. E oraya.
Bak geldin önümde
Amına koyayım.
Ama eridim ya.
duruyorsun şu anda.
Helal
Onu da vuramadım.
Ya çalma ya.
öldü müsünüz ya?
Çok can
Çalma ya.
Ya geldin önümde dur.
azalttı ya.
Çalamadım.
Çaldı yalnız. Çaldı uyandı. Geliyor gel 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 gel.
Çok can azalttı.
Arkası double door arkası double door.
Sen ne yapıyorsun?
Ersin.
Aa eşek orası double door. Bomba gel bomba dalalım hadi
B'ye artık.
Şey işte kanka
B'ye gir artık.
ya, gir be.
B'ye gir artık.
neyse ya.
B gir B gir.
B'ye nasıl giriyoruz oğlum?
Şöyle. Allah.
Gir gir la gir, smoke atın bir şey atın.
Gir artık. Korkmayın amına koyayım. Beş kişiyiz.
Beyler arkadan geleni ben lower'dan geleni tutuyorum.
Konuş artık.
Oğlum bu nasıl ölmedi?
Bravo beyler.
Takım psikopat amına koyayım. Bomba kurmuyoruz.
Canlara bak amına koyayım.
<laughs> To- Toplasan hepimizin var ya.
Adamlar ne sövüyordur şu an var ya. Vurdu mermi orospu çocukları.
<laughs> Yüz etmiyor hepimizin canım.
Oğlum yirmi yedi vurmuş adam.
Apo kimsesiz oğlum.
Tamam.
Ben sana bir şey diyeyim mi ama gerçekten ekran böyle baya fark ediyor.
At yalan sikeyim yalan Namık Kemal devam.
<laughs>
<laughs>
dörde üç mü oynuyorsun lan Apo?
Abi.
Beyler hepsi hepsi şeyde.
Sal sal sal.
Yani
Beyler sağ.
Var burada.
flash saldım.
Short da short.
Allahu Ekber.
İki var. Bir tane uçtu, smoke arkası var, T var.
İyi var. İki var.
Oğlum ne oluyor?
B'den dışarı çıkan sikerim.
Gel lan gel.
Aa benim pinge bakın beyler.
İçeride.
Pinge gitti benim. Allah Allah. Gitti internetim.
Tünel bende.
<laughs> Apo'nun da gitti.
Birine çok fazla ping girdi.
Girdi girdi bana girdi.
Bana da girdi.
Birader on canı var ya. on canı var adamın. Yemin edebilirim ispatlayamam.
Tünel geldi. Tünel geldi Canaz.
Silah, silah çekemiyorum amına.
Solunda. Bakın.
Ne?
Kanka hiç vuramadım.
Kick.
İyi.
Oğlum bu ne? DDoS attı galiba amına koyayım.
Kick kick.
Abi.
Kek.
Oğlum DDoS attı galiba bilgisayara.
Ne diyorsun oğlum? İndi işlem.
Evet dostlar.
Sakin ol ama.
Amına koyayım yüz yetmiş pingti bir anda adamlar girince indi.
Alamadılar lan. Alamadılar bu arada. Kazandık roundu.
Aynen.
Kanka ya vururdum. Oğlum ne oluyor?
Oğlum bir şeyler oluyor lan.
Herkes de herkes de oluyor. Herkes de oluyor. Sakin.
Oyun bozuk amına.
Oğlum hile değil de böyle mi oluyor artık amına koyayım?
<laughs>
Oğlum.
Sikeceğim ne oluyor dayı? Atlasana kanka. Ben sana boost atayım. Üstüne çıkayım
Tamam tamam
<laughs>
yani.
tamam tamam. Ben sana anladım anladım.
Anladın sen demek.
Bana boost at birader.
Aynen öyle.
Oğlum Apo'ya da ping girdi az önce ha.
Oğlum benim...
Kanka aman diyeyim ha Arda modemi söküp götürmesinler.
Benim modemi ya.
Yavaş oyna dedim. Yavaş oyna.
Oy!
Sikerler, sikerler
Arda gitme Arda.
Dur kanka
gel.
Sikerler, sikerler.
tuttu.
Verdim. Flash'ını da verdim. Smoke var.
Eyvallah kanka.
<laughs>
Maşallah takım canavar canavar devam.
Sikerim.
Buna bir.
Aldım.
Short.
Ah long long duvar dibi geliyor, shift'le geliyor.
Tamam tamam. Sakin ol sen de.
Tamam.
Uzak double door'a yakın.
Sakin ol kafada kafasında.
Ay.
Ay ay ay.
Short'a doğru kırıyorum.
Kırıyor mu?
<laughs> Dosta doğru.
<laughs> O kim vurdu?
Aa geldi geldi.
A- Apo ile savuruyordu
Ya
Oğlum nereden vurdu lan?
onu.
Geldi kanka, mermi geldi.
oğlum Ersin sen vurdun ya.
Mermi kafamdan sıktı.
Oğlum kör mermidir belki.
Short'u bir bombalasanız iki kişi ya.
Ha ha
Evin
Ee,
Apocan dörde üç mü oynuyorsun sen?
evin koridoruna mı koydun setup'ımı? Nasıl bir setup dayı?
kanka. <laughs>
<laughs> Koridorda oynuyor sanki. Her yerden ses geliyor lan.
<laughs>
ha.
Bu adama kimse bir şey diyemez abi.
Ya dört dört gelen ses.
Bu adam oyunun sesini bizi duymuyordur amına koyayım hayatta.
Dört gelen ses alıyorum şu an. <clears throat> Hadi.
dört dört
Kör olmamamın
Girdik.
nokta bir.
Yavaş amına koyayım.
imkanı yok.
Sesini çıkardınız.
Yapma oğlum, acele etme.
Oğlum lan vur Canaz. Manyak çocuk beni niye öldürüyor?
Bu nokta kim birader?
Yakalayın.
Gel.
Noktayı tanıyoruz mu?
Benim benim.
Ha. Bak şimdi.
Short short amına koyayım.
Bekliyor A W P.
Allah Allah. Verdim flash'ını.
Yarrak gibi attı, kör oldum ama.
Yok devam.
<laughs>
Longo kuruyorum kutu üstüne. Allah kuramıyorum.
Kur da öl şimdi oradan Longa. Ölsene Longa ya.
Yavaş.
Bu short long dönecek bu arada ya.
Longa kim bakıyor?
Bak long crossluyum da. Long crossluyum.
Sinerli Rob var orada. Nokta ölecek şimdi seyret. üç saniyesi var amına.
Hayır.
Özgünüm bu smoke sana gelsin. Allah nereye gitti lan smoke?
Ay aman, pardon öldüm.
<laughs>
<laughs> Nereye attın oğlum?
Short mu adam?
Short short.
Kanka alt tüneldeydi, A W P seviliyor.
Short'u yaktım. Patlar zaten abi.
City'ye dikkat et geçerken. Vur ona.
N T
<laughs>
Ay am.
diyelim, N T diyelim, N T diyelim.
Yalnız, yalnız komutu duydunuz mu? Vur onu.
Hızlı bir A W P oynarım ben buraya ya.
O geldi.
Rush.
Ben geri geldim. O geri geldi.
O geri geldi.
Baba be.
Çekme bacını.
Baba be sana zahmet ya.
<laughs>
Baba sana zahmet long vurabileceğim ya.
<laughs> Ama sana zahmet. Şu B'yi bir smoklasana. Beyler B'yi smokladım girin.
Kanka ne oldu lan?
Ne? Amına koyayım ya.
Lower dikkat et. Lower smoklu.
Oğlum low lower bekle.
Allah.
Adama bir drop abi. Çıkar mı?
Kim nasıl atalım kanka? Mid smoke atsın biri.
Deagle olsa yeter ya ama yok mu Deagle?
Oğlum o kadar round kazandık.
Mid smoke'unu atıyorum.
Ne oluyor amına?
Apo Deagle, Apo Deagle, Apo Deagle, Apo Deagle, Apo Deagle.
Attım Deagle, attım Deagle, al Deagle'ını, al Deagle'ını.
Eyvallah.
Yerde Deagle var. Mid smoke atıyorum. Attım mid smoke.
Şu flash'ı bir atın da açayım long'u.
Long iki kişi gidiyordur, yakın geleyim ben de.
Hadi benim flash.
O beyler üç üç dört kişi beş kişi.
Ya siki.
Abi A W P bakıyor midden. Smoke atamam.
Oğlum adam çok temiz koydu. Apo sen ne ara öldün amına.
Dayı ben mid'e smoke attım sandım da adama tam A W P'lik açı bırak.
Short var, var short dikkat.
Arda long adı bakın biriniz.
Long Ersin'de.
Short beni nereden biliyorsun amcık oğlu amcık.
Beyler galiba moraliniz bozulmasın ama açtılar ya.
Beyler.
<laughs>
<laughs> Galiba bir açtı beyler.
Aa. Dedim, ne yapıyorsun şimdi böyle bir flash attım. Ne oldu? Helal lan.
Oy.
Apo.
Ay ananı.
Al.
Ha, ne oldu?
Beyler galiba açtı çocuk.
Firavun falan diyordunuz.
Falan filan.
Mid vuruyor ha. Öldü.
Açtı.
Bir long'tan dene ya.
Nasıl flash amınıyım?
<laughs> Salak herif geldi.
Sol geldi.
Oh.
<laughs>
Mermi değişmedi amına.
<laughs> Soldan A W P çıkabilir, dikkat et.
İyisin Apo.
Çıkmadı gelmez.
İyiyim bu.
A.
Oy.
Nara kaçtı lan bu adam?
A.
Direkt soldan.
Ah.
Ay.
Ersin sakın sinirlenme.
Abi quit atacağım ya. Öf Allah kahretsin ya.
<laughs> Beyler. Beyler. Sakin. Yürü be, direkt rush. Rush direkt rush ya, hiç uğraşmayın.
Hocam yedi beşi vermeyelim adamlara.
Yok. Çocuk hata silah almış amına.
Nereye? B rush mı? Hadi let's go.
Eee.
O şu lower'a bakmayın la.
Bilmiyorum.
Üç kişi girin önden biriniz.
Üç kişi girin.
Oğlum ne biçim Türkçe kullanıyorsun?
Hayır bak bak bakın şuraya. Durma durma la. Gir la gir gir gir.
Araba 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 araba.
Apo gir.
Yalan.
Nerede lan? Hiç göremedim.
Nerede oğlum bunlar?
Pencere var bir tane.
Dışarıdan bakıyorlar beyler. Dışarıdan bakıyorlar. Aa gir gir.
Bakıyor da.
Fazla kur bombayı, kur bombayı.
Amına koyayım bombayı kim bana verdi ya?
Yerde enayi silahı yok mu ya?
Öldü mü onlar?
Beyler smoke içi, smoke içi Ersin.
Ya sikeyim bombayı kim attı?
Vurdun Ersin'i.
Oğlum smoke'un içinde kaldım. Neredeyim?
<laughs> Beyler sakin sakin.
Beyler nerede?
Falan atmaya başladı. Ne oluyor amına koyayım?
Abi.
Aa beyler.
Yarrağı yedik dayı. Vallahi yarrağı yedik.
Yani yani yapmayın. Yapmayın.
Özgün'üm beni vuruşundan sonra mı
Umut uyandır Tolga'yı baba.
Adam no scope atmaya başladı ya.
gördüm bunu?
Aman.
Bir smoke'unu şuradan atın da bende smoke yok. Smoke olan atsın atarım.
Abi atacak. Kim atacak amına mid smoke'unu?
Al.
Ver Ersin'im atayım.
Smoke alacak param yok ya.
Apo smoke atma.
Rahat olun beyler.
Smoke atma, ben sana söyleyeceğim.
A few moments later.
Beyler ben hala smoke görevini bekliyorum bu arada.
Atma.
Ee, short ve mid A W P.
Evet beyler, adam atsın mı amına koyayım?
<laughs> Bir bir şey desin artık.
Bekle.
At kanka at. At amına koyayım adamı.
<laughs> Sağ
Gel long'tan girek ya gel.
Sakın dikkat.
Long boş bu arada gel.
Adamın eli havada kaldı amına.
Kanka aldığımız longa niye flash atıyorsun dayı?
Saydı amına. Oğlum ya sikeceğim var
Beyler pit
Oğlum pit pit.
ya.
pit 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 arkam Apo.
Nice.
Al.
Yürü yürü yürü.
C T.
Apo yakın. Elevator elevator.
T.
A Apo kur, Apo kur, Apo kur.
Gir sen gir kur gir kur.
Short geldi. Aa bomba bende miydi?
Apo verdi eli.
Beyler bombayı ben de
Abi ama ne oluyor oğlum? Adam kennyS oldu ya.
Yani götten kaçamadım.
Oo.
Kanka kennyS oldu adam. Ne yapacağız bunu?
Kanka ne oldu biliyor musun? Baktı yedi sıfır. Ben dedi biraz dedi.
Tamam Özgün ne yapıyoruz biliyor musun? Kanka boost'u tekrar yapıyoruz gel.
Bilmiyorum. Tamam dayı da.
Gel amına koyacağım onu.
O zaman dur.
At bombayı kanka.
O zaman
Full buy atın.
elden ele.
Kanka sen at boost'u. Bak şimdi nasıl yapıyorum ben onu. Hızlı olmamız lazım ama.
İn. Çok hızlı bende bende bende.
Hadi bakalım.
Gel oğlum.
Hadi bakalım.
Gel.
Hop saldım seni.
Gel kucağıma.
Ben ölebilirim ama. Yemin et.
Yok kanka.
Var var var.
Kendine iyi bak. K D Talent. Kendine iyi bak dostum.
Oo.
Direkt reportlayayım baba adamı. Yarrağı yedik. Ben var ya bir, bir şey sezmiştim zaten. Bu kadar aptalca oynayacakları belliydi ya.
Abi yedi sıfır da ya.
Alt tünel.
Oo.
Baksana kanka, bu kadar özgüvenle çıkamaz abi yedi sıfırdan sonra ya. Var mid var. Bak mid bakıyor kanka. Ya midden piklemez yani.
Ben piklerim kanka.
Long oynuyorlar galiba ya.
Kim o turuncu?
Geldi, bir tane daha var.
Fazla geldim. Hadi uza bakalım.
Beyler üç long.
Geldim longa.
Apo yardım etmen lazım.
Edemem. Ölmen lazım.
Ya salak mısın salak?
<laughs>
Yok artık ya.
Mermim bitti. Çık artık arkadan Umut.
Ne yapmadık?
Çık artık arkadan.
Oğlum yardım ediyoruz sana.
<laughs>
Bomba burada düştü. Bomba burada düştü.
Yapçık ya.
Oha.
Safe'deyiz. Bir tane burada var.
Şeyde Blue'da. Blue'da Blue'da.
Oğlum bu ne ama?
Hmm.
Allah aşkına tek tek gidip ölmeyin ne olur ya.
Abi nasıl? Nasıl?
Tamam tamam double da.
Tek tek gidip ölmeyin.
Oo. Gel böyle kalk kalk arkaya bak arkaya bak, nereye gidiyorsun?
Oğlum cross'u kalın lan, cross'u kalın çıkacak. Lan oğlum.
Arda nereye gidiyorsun amına koyayım?
Sakin.
Gitmedim oğlum, arkandaydım da.
Oğlum dönsene
Kanka keşke o fight'tan
Hayır sen.
amına koyayım.
kaçmasaydınız ya.
Bu adam ikimiz de vurur amına koyayım, salmaz.
Yok plant fake'i verip pikler bu.
Ya orospu çocuğu ilk yedi el neredeydin amına koyayım?
Oğlum o salmaz, salar mı, manyak mısın?
Abi imkansız ya. Ya.
Oğlum cross kalsanız iyiydi ya. Aynı anda çıkmamız lazımdı o adama.
Bu piç kaçtı ya.
Yapmayın gözünüzü seveyim.
Bu piç kaçtı. Short geliyor. Short geliyorlar.
Mit mit mit. Aynen short. Ha?
Bir tane daha var.
Evet.
Altta lower kapısı.
Bomba düştü arkası.
Lower kapısı.
Tamam.
Devam edeceğim onlara.
Kanka yani. Oğlum çok fake atıyor. Bunlar rol role play yapıyor gibi lan.
Şeyde şeyde şurada şurada.
Oğlum yanımızdaymış lan adam.
Nereye?
Oo.
Double
Beyler adam
Umut öldü mü gördün
arkası var bir tane.
long arkası.
lan nasıl?
Long
Oğlum
Nerede?
arkası beyler.
mide sıkıyordum ben de.
Ben alacağım şimdi o piç.
Tamam kal orada kal orada.
Gitme be apom ya. Yattın amına.
Arka neresi ama?
Nerede orospu çocuğu? Döndü mü lan bu? Gel bakayım tünele.
Belli olmaz, belli olmaz. Smoke içi bekliyor bence. Aa evet.
Smoke içi.
Helal.
Ne yapıyor oğlum o?
Bakın orası.
Tünel çıkıp beni vurmasın yeter ya.
Sen rahat ol.
T tünel var.
Pardon, my bad.
Kim attı onu amına koyayım?
My bad.
<laughs>
Bu da geldi mesleğe.
Sikerim sen rahat ol.
Bomba düştü beyler.
Hile olmadığı sürece her türlü nefes aldırmam umudum.
Umudunu koru. Bak Rush'ta da öldü şimdi.
Sikerim anasını.
Aa! <laughs> Sona Teşko kaldı beyler. Kesin var ya, ya sağda ya solda.
O smoke'u sıktınız değil mi siz?
Sıktım sıktım.
Ben yüzde yüz eminim ya sağda ya solda.
Short smoke kim attı?
Ben attım lan.
Evet oğlum.
Gel feda ediyorum kendime hop.
Abi ben şu oyunu
Benim de canım az ki.
Orospu evladısın.
okuyorum, okuyorum.
Orospu evladı amına koyayım.
Short baksana. Longa hiç gösterme, ben geçerse söyleyeceğim.
Ay var ya seksen ölecek. Sık ona bir tane.
Fake olmasın lan bu oyun.
Bakacağız.
Kalın kalın yerlerinize kalın.
Mid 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 var. S S G mid.
Ee,
Özgün sadece short bak.
Da.
long var kanka.
Longa gösterme, short bak.
Short geldi, short geldi, short geldi.
Tamam. Ersin solda kutudan çıksana ya.
Bir site bir sağ.
O pite gitti muhtemelen.
Aynen. Site olabilir. Ah şeyde Guz'da.
Guz guz guz.
Sol. Tamam, pit büyük ihtimalle.
Small yok.
Oğlum.
Abi bu ne? Oynatmayacaksan
Oturup çözersin.
Abi çöz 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 çöz.
Otur çöz.
kapatıyorum sesleri ya.
Otur çöz.
Otur çöz otur çöz. Çok yanlış yerden çözüyorsun ama.
Longa çok gösterdin ama ya. Evet.
Kıçını gösterdim. Kafana vuracak bu sefer de.
Ya ya yetişemez. Bu sefer aldı.
Oh.
<laughs>
<laughs> Öyle bir
Kanka çok yanlış yerde oturdum demin
Orospu çocuğu seni.
<laughs> Evet.
ya.
Yok ne bileyim ya. Ortaya ortaya sıkar otomatik dedim de.
Şu şeyden versene bana bir tane ya Ersin.
Al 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 al.
Ha dur verme tamam. Bana A W P at.
M dört A bir mi istiyordun?
Ha bir skinini göreyim dedim de.
Neyi
Sikim.
İyi ya.
ustam?
Kanka WhatsApp'tan atıyorum.
<laughs>
Ya.
Siz ve yine enteresan şakalar.
Kral.
Ananın amma ben kendimi öldürürüm.
Kim attı onu?
Al silah silah al.
Sağ mıydı sol muydu ya çabuk söyle.
Sikerim.
Sol olsun hadi.
Oğlum long bakmadık amına ke.
Göstermedi bir daha.
Gayler long.
Aa! Ne?
Ne oldu lan?
Long geliyor long.
Aha.
Kanka nereden yediğim hakkında bir fikrim yok.
Ölmedim.
Kral tarafı ya.
Beni salın önden, benim canım az.
Beyler sağ sağ.
Abi.
Aynen öyle.
Canım az oğlum, bırak oynayayım, infolarım işte.
Abi sona kalan adam bu net hiledir amına koyayım. Şuna tek tek piklemeyin de.
Amcık.
Bir yerden şüpheleniyorsanız bırakın gideyim önden ben. Heh.
Nice.
Kardeşim biz bu işe dün başlamadık.
Tamam.
Sikerim ha.
Adamın nasıl öldürdüğü hakkında fikrim yok ya.
A K var mı A K? Benim yok ki.
Of. Ağzına oturdu.
<laughs> O fazla oldu hocam, onu ver.
Oğlum gelmiş adam birader.
Umut smoke'unu bana atsana. Attın mı? Tamam. Ha, long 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 long.
Long geldi.
Öldür onu. Ben çok kötü oynadım ya.
Long var, bir tane long var. Ben de vuramadım salak gibi.
Çok kötü oynadım.
At at bombayı at gel.
Çift baretta el bombası. Bir tane de flash. Başa belasın.
O para bitti zaten. <laughs>
Para. <laughs> Ersin para bitti amına.
At da arka.
Çocukları ya. Sanki biliyorlar amına koyayım.
Eagle düşürdüm istiyorsan alalım. Sağda.
Vay şey. Onu düşürelim ya. Onu düşürelim.
Abi ya.
Bir tane daha.
Ben
İyi.
Kanka net görüyorlar ya. İmkanı yok amına koyayım. İmkanı yok yani.
Baksana bomba B'ye gitmiş ama.
Ne yaptıklarımızı o kadar biliyorlar ki.
Sakin olun gayler. Sakin olun.
Çocukları ya. Vallahi var ya.
Ben e, A P L long tutacağım kanki.
Yazık.
E,
Okey. Sen, senin yerine biri backup gelsin.
Ben short gidiyorum.
Tamam ben geliyorum o zaman.
Ben B'ye gidiyorum.
Ben geliyorum Özgür'üm.
Vazo mid mi?
o kanka direkt bu atman lazım.
Kanka lower bakayım ben bir ya. Hızlı oynarsam infolayamaz belki.
Kilaşlayabilirsin beni.
Geçerken dikkat et.
<laughs> Nasıl çıkıyor gördün mü?
Yavşak ya.
Bu ne alaka burada ya?
Fena. Kanka keleş var burada.
Lurk oynuyor amına koyayım ya.
Var ya oturmuş olabilir Ersin'im.
Yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum Özgür'üm.
Rushlamayın beyler. üç, beşe üçüz. Rushlamayın.
Tamam yo, yo.
Ben site koruyorum şu an.
Özgür'üm takasındayım.
Tamam.
İnce kessen.
Bak mid, inf mid infomuz yok beyler. Short girer.
Short girerse ben varım.
Tamam şortumuz bakıyor abi sakin.
Giremez short.
Kanka ben saldım burayı. Buradan kardan mid'e bakacağım.
E, ses vermesenize. Ses vermeyin hiç.
Kardan mid'e bakacağım. Aa mid'de pasto varmış.
Yok mu beni çıkar çıkmaz vurmaları ya?
Yo yo seni kimse hiçbir şey yapamaz orada. Öyle bir şey yok. Allah.
Mid bakan var değil mi?
Var var.
Var.
otuz vurmuş.
Beyler B bomba geldi.
Arda sağdan çıksana yukarı. Bir sal buraya bunu.
Tamam ben short long bakan var diye hızlı B yapıyorum ben. Ben hızlı B.
Abi
Alt tünel geldi.
Longmuş oğlum.
mid mid oğlum orospu çocuğuna bak, smoke'tan çıkıyor ya.
Long nasıl çıktı lan o? Beyler mid.
B tarafına biraz kalabalık.
Infoluyor kanka çünkü.
Evet ya.
Abi B'ye girdi.
Güzel be.
Nereden girdi B ya?
Ben buradan geçemem. Mid'i vurmanız lazım ya. yirmi can var.
Gel.
Sol dikkat.
Nerede tam olarak?
Kanka bozmuştur smoke'u.
Şimdi piklemelerini beklememiz lazım bir saniye. beş on saniye.
Ersin bizimkiler B oynuyor kanka. Bekleyin Ersin tünelden oynasın öyle girin.
Tünel yok ya, ben de kapıdan geçeyim.
Oğlum.
Ne yap o zaman.
Çok iyi beyler.
Tamam.
Geri direkt yürü.
Yapıştır ya.
Orada kafa ha.
Elle sağlık oğlum.
Aynen beyler, bravo.
Bravo bravo bravo.
Varsa çok.
Bende kit vardı, bende yok yoktu, özür dilerim. Yoktu yoktu.
Oğlum.
Ben var. Sal bana, sal bana, sal bana, sal.
Sakin.
Tamam sakin sakin. Duydum.
Beyler sakin olun.
Kanka gidiyor adama infoluyor. İki tane baktığımız, iki kişi baktığımız smoke'tan adam çıkıyor Baretta'yla shift basıp.
İyi, en azından on iki yaptık ya.
Baretta'nın yalnız dümdüz gitmesi.
Güzel güzel güzel. Ee, nokta umudum. Bana bir A K şey A K diyorum.
Ne istiyorsun?
M dört A bir S.
Yine aynı ya. Bak diziliş yine aynı beyler. Yine aynı.
A K mi vardı lan sende?
İki, iki long. İki long bir short.
Of. dört kill seyret. Kanka ve mecbur mecbur ben geleceğim.
Ee, ben gene short oturuyorum. Gene aynı düzen yapalım.
Atacağım ben arkana flash'ını.
Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor ya?
Gelemezler.
Orospu çocuğu lurk oynayıp duruyor, sikeceğim bu dakın anasını amcını.
Aha.
Aha.
Ayda ne oluyor abi?
Hayda. Mına kodum hilesi seni. Mına kodum prensesi.
Şeyi kapattım da arka.
Şurada bir tane line-up vardı lan.
Beyler açıl açılmayın. Açılmayın.
Geldi geldi.
Tamam açılabiliriz.
Hile kaldı galiba, bakayım.
Hile öldü oğlum.
Hayır hayır öldü.
Yo, Kraus. Bir şey yok mu Kraus'ta? Bilmiyorum ben zaten.
Senin var ya ananı avradını sikeyim orospunun dölü.
Hayır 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 hayır. Yapmayın.
Ee, long double door arkası.
Hayır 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 hayır.
Şeyden girin. Oradan girmeyin.
Hayır. Kanka.
Abi arka gel.
Yapma.
Aha yarrağı yedik amına koyayım.
Kanka ben dedim rushlamayın diye ya. Niye rushlıyorsunuz oğlum?
Kanka ben rushlamadım, long checkleyeyim dedim de yani adam
Hayır bizim çocuklar niye rushlamasaydınız keşke.
Bir short bir long var.
short kanka.
Amına koyayım hileyi de vurmuşlardı ya.
Sakin ya, sakin alırız. Sakin olun.
Para yok galiba. Bir el... Af. Aha.
Ne yapıyor oğlum bunlar ya?
Korumayacak herhalde ya.
Aynen. Helal lan Apo.
Ne yaptı oğlum o?
Oyunu kazandın ha.
Beyler rahat olun, ben daha ölmedim, buradayım.
Apo helal lan böyle.
Bu arada <laughs> Apo bir canlı oyunu döndü.
Bir canlı.